Yine Süper Beşler zamanı. İşte en iyi 5 süper yetenek. 5 numarada inanılmaz gösterisiyle Cool Joe var.
Rakibinin hiç şansı yok.
Sırada dans eden Rasta var. Bize orta sahanın nasıl geçileceğini gösteriyor.
Vay canına, inanılmaz. Olağanüstü teknik.
Dönen Tiger 3. sırada. Topa müthiş hakimiyetiyle savunmayı aşıyor.
Şu dokunuşuna bakın. Top ayağına yapışmış gibi.
İkinciliği Klaus alıyor. 3 savunma oyuncusunu geçiyor ve şutunu çekiyor.
Çalımlara bakın. 1, 2, 3.
Birinci sırada Cool Joe var. Her zaman olduğu gibi topla müthiş bir uyumu var. Top ayağına gelince rakiplerinin hiç şansı yok.
Nereden geldiğini görmediler. Öylece kala kaldılar.
Süper 5'lerde süper yetenekleri izlediniz.
Daha fazla süper golcüler Disney Channel'da.